Aa, ne oldu Kıvılcım?
Asıl sana ne oldu?
Bir şey olmadı, ne olacak? Sen gittikçe anneme benziyorsun, farkında mısın?
Kurdele kesildikten sonra Rüzgar sana dışarı çıkmayı teklif etti ve sen kabul etmedin.
E bütün gün ayaktaydık yani, canım çıktı benim.
Emin misin?
E ne olabilir Allah aşkına başka?
Sen ve eğlenceyi kabul etmemek. Ben bunları pek bağdaştıramadım da.
Artık evli barklı kadın oluyorum. Biraz durulayım dedim ben de yani.
Peki madem öyle olsun.
Sen de durgundun bayağı. Sana ne oldu?
Boşanma davam var yarın.
Ay yuh. O kadar çabuk mu? Yarın mı o?
Bir an önce bitsin istiyorum Alev. Avukata verdim, açtı davayı.
Ya yine de çok hızlı değil mi böyle yangından mal kaçırır gibi?
Bana başkasına aşık oldun dedi. Nöbetçi mahkemeye başvurmadığıma dua etsin. Gerçi neyine dua edecek ya. Kendisi istedi, o da ayrı.
Sana bazen hayret ediyorum biliyor musun?
Niyeymiş o?
Millet aldatılıyor. Bin tane şey yaşıyor. Yine de sevdiğinden boşanmıyorsan tek bir sözle boşanıyorsun.
Ömer'e olan aşkımı sorguluyorsan, Ömer'e hala çok aşığım. Ama çok canımı yaktı Alev. Benim için her şey bitti o an orada. Bir daha onunla bir araya gelebilmem mümkün değil.
Aşkımı kalbime gömerim diyorsun yani.
Aynen öyle. Birisini seviyorsan o da seni sevmek zorunda değil.
Evet ama insan sevdiği kişi tarafından sevilmek istiyor.
Her zaman öyle olmuyormuş. Keşke bunu böyle anlamasaydım tabii de.
Peki diyelim ki karşı taraf da seni seviyor ama adım atmaya korkuyor. O zaman ne olacak?
Niye korkuyor?
Korkak yani mesela.
Aşkına sahip çıkamayacak kadar korkak biri zaten seni yeteri kadar sevmiyordur.
Sonuç olarak erkekler kapatılsın diyebilir miyiz yani?
Yani diyelim bakalım da sen daha yarım saat önce taktın yüzüğü, insaf yani.
Aman benimki dediğimi yap, yaptığımı yapma kafası işte. Bana bak. Sen o kanalda eğitim programı yapacağına aşk doktorluğu yap bak. Vallahi reyting rekorları kırarsın.
Aman Alev, aşk doktoru olmak kim ben kim? Kendime merhem olamıyorum. Başkalarının dertleriyle mi uğraşacağım?